Pamukkale T V olarak ilçemize hoş geldiniz öncelikle. Şimdi biz beş yıllık süreçte Bekilli'ye ciddi yatırımları yaptık. Bunların meyvelerini e, görmeye başladık, artık bitti. E, bu hafta sonu pazar günü saat on ikide Kapalı Spor Salonu, Gençlik Merkezi, Mesire Alanı açış, açılışlarımızı tamamlayacağız. Yani hem insanlarımıza da e, gerçekten Bekilli'nin ihtiyacı olan bu tesislerin e, hizmetine sunulması bazında açılışımıza tüm Bekilli halkımızı bekler ve desteklerini ve kullanımını onların e, önüne koyacağız. Şu an yirmi altı bin metrekare bir alanın içerisine oturdu. İçerisinde kafesi, yürüyüş alanları, işte mescidi, tuvaleti, kamelyalarıyla gerçekten Bekilli'nin e, hafta sonlarını değerlendirebileceği güzel bir mekan oldu. E, bizim ilçemizde e, bu tip yerleri gezmeyi severler. E, onların artık başka bir herhangi bir ilçeye gitmeden Bekilli'de bu tip etkinlikleri yapabilecekleri güzel bir ortam oldu. Bütün vatandaşlarımızı oraya görmeye ve orada oturup kalkmaya bekliyoruz. Tabii e, biz bu beş yıllık süreçte yaptıklarımız, bundan sonraki yapacaklarımız, projelerimizin e, teminatı olacak. Yani Bekilli'nin ihtiyaçlarını biz biliyoruz. E, önceliklerimiz var. Bu öncelikler içerisinde doğalgaz, ki Cumhurbaşkanımız da bunu dillendirdi. Artık Bekilli için kaçınılmaz olan bir doğalgaz önümüzde. E, Bekilli'ye de hayırlı uğurlu olsun. Burada e, Pamukkale T V'den de duyurmuş olalım. E, bunun haricinde işte e, bir yol projemiz var, bir gölet projemiz var. Yani Bekilli'nin ihtiyaçları bazında e, daha birçok projeler biz vatandaşlarımıza sunacağız. Takdir onların olacak. Tabii bunun dışında da en büyük etken de biz çok fazla göç veriyoruz ve göç engelleyici istihdama yönelik burada çalışmalarımız var. Yani bunları yaptıktan sonra biz vatandaşlarımızın gönlüne dokunmaya çalışıyoruz. Elbette beş yıllık süreç e, bazında e, kırdıklarımız olabilir, e, bize e, küsenler de olabilir. Ama bilsinler ki bu süreçte biz bütün burada yaşayan altı bin kişinin belediye başkanıydık. Herkese eşit mesafede davrandık. Bundan sonra da eğer e, önümüzdeki dönemde belediye bize tekrar nasip olur, öyle düşünüyoruz. Allah nasip ederse biz yine insanlara eşit bir şekilde davranacağız. E, parti ayırma gibi bir lüksümüz olmadı şimdiye kadar. Bundan sonra da ayırmayacağız. Bekilli'nin bir adım ileriye gitmesi için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Yani biz e, geçen dönem mesela güneş enerjisi bazlı bir projemiz vardı bizim. E, güneş enerjisi bazlı projemiz e, özellikle pandemi ve savaş gelince bizim o dönemde yaklaşık maliyetimiz üç milyon civarındaydı. Ama e, pandemi, savaş bunu yedi sekiz milyona çıkardı. Projeyi öteledik. Yani kredisini ve proje uzatmasını e, firma üzerinden, Aydem üzerinden yaptık biz onu. E, geçenden kalan projemiz bu var. Artı kırsal turizm projemiz var. Beklenti olarak insanların işte cam teras, bungalovlar vesaire. E, güzel bir projeydi aslında. Üç boyutlu projesini hazırlayıp ki o dönemde bizim yaklaşık on milyon civarında bir yaklaşık maliyetimiz vardı. Tabii bu süreç yine deprem, pandemi projeyi kırk elli milyona çıkardı. O yüzden ötelemek zorunda kaldık. Ama Bekilli'nin gerçekten yüzünü değiştirecek projeler bunlar. Ki biz biliyoruz Ulubey'de sadece cam teras var. Ha onlara güzel şeyler yaptılar. Ama bizimki onlardan daha güzel olsun. Buraya daha fazla insan çeksin. Hem bu bölgede yaşayan mahallelerimiz, köylerimizin de ekonomik olarak bir nebze e, katkı olsun istiyoruz yani. Şimdi bizim aslında e, biliyorsunuz biz denizin kuru tarım yapan tek ilçesiyiz. Yani sulu arazilerimiz yok bizim. O yüzden bizim ürün e, potansiyelimiz çok fazla değil. Yani ekonomik getirisi olan üzüm ve kekiğe endeksli. Ki e, üzüm çok olduğu zaman e, satışta sıkıntı yaşıyoruz biz. Kekik bu sene iki yıldır elimize patladı. E, geçen yıl hastalıktan dolayı da üzümde yüzde doksanın üzerinde bir kayıp yaşadık biz. Yani biz şunu biliyoruz. Biz üretiyoruz ama e, bir araya gelip e, ürünlerimizi işleyemediğimiz için pazarda sıkıntı çekiyoruz. Yani biz pazar işini halletmemiz lazım. Bunu da buradaki insanlar birlikte halledeceğiz. Yani biz ürünlerimizi değerlendirebilirsek ve direkt pazara kendimizi sunabilirsek Bekilli'nin yüzü tamamen değişecek. Ama aracılar işin içine girdiği zaman köylü bundan çok fazla bir şey kazanamıyor. Maalesef sıkıntımız bu bizim. Yani biz üretim işleme tesislerini kurmak zorundayız burada. Ama bu insanlar bir araya gelerek yapılacak.
Bir anlamda yatırımcılara da seslenmiş olduk.
Tabii yatırımcılar buraya gelsin ki bizim burası dördüncü teşvik bölgesi içerisinde e, Bekilli. Bu da yatırımcıların buraya geldikleri zaman işte K D V muafiyeti, sigorta, S G K, e, kredi indirimleri vesaire birçok şeyler var. Yatırımcılar bunları bizden daha iyi biliyorlar. Yani burası da indirim e, içerisinde ki biz onlar buraya gelirse diye yüz on dönüm üzerinde bir e, sanayi sitesi ile ilgili imar çalışmamız var. Sona gelindi. Ya bakanlık olurları işte büyükşehirden geçti imar çalışmaları. Biz de onlar gelirse büyük parseller onlara ayırdık. Gelsinler burada Bekilli'ye yatırım yapsınlar. Hem Bekilli'nin gençlerine de faydası olsun hem kendilerine de faydası olsun. Şimdi biz birinci etapı e, ilk belediye geçtiğimiz zaman tamamladık. yüz otuz dört bizden önce başlamıştı. Şimdi ikinci etapla ilgili ve üçüncü etapla ilgili bir çalışmamız oldu. İlkte yüz yirmi daire ihalesi yapıldı. Ama pandemi girince e, fiyat farklarından dolayı TOKİ iptal etti. E, Ocak ayı itibarıyla iki bin yirmi üç TOKİ ihaleye çıktı ve maalesef pan-, e, deprem ciddi şekilde etkiledi. E, beşinci ihalede Aralık ayında biz TOKİ'yi iki yüz dört daire E, ilçemize hayırlı uğurlu olsun diyelim. Başladı inşaat. E, beş yüz günlük süresi var inşaatın. Bunda soranlara da buradan söyleyeyim boş var mı diye. E, elli civarında boş var. Talep isteyen de e, kurallar çekildikten sonra sırasını beklesinler. Onlara da Allah'ın izniyle e, buradan ihtiyaç sahiplerine daire düşecek.
Yani borcun üzerinden yeni bir talep olsa bir daha yapmak durumunda kalacaksınız herhalde.
Evet, ilk etapta bizim e, talep alırken çok fazla rağbet olmuyor ama inşaat başladıktan sonra çok fazla talep oluşuyor. Yani vatandaşlar bir daha talep oluştuğu zaman baştan yazılsınlar ki istek çok olursa bu tip e, TOKİ'nin yapılma ihtimali o kadar fazla oluyor. Ki biz şunu biliyoruz, birçok yerde TOKİ inşaatları, ihalelerde sıkıntılar var. Bizim Allah'a şükür öyle bir sıkıntı olmadan iki yüz dört daire yapıldı. Şu an e, temelleri atılıyor. E, müteahhit e, beş yüz günde de bunu bize teslim edecek. İlçemize de hayırlı uğurlu olsun. Şimdi sanayi sitesi Bekilli'nin yaralarından birisi. Biz Bekilli'deki dükkanları genişletmek bazında bir, bir buçuk yıl önce e, sanayi esnafıyla oturduk. Görüştük. Aslında ben onlara e, iki tane şahıs arazisi üzerinde bir pazarlık yaptık. Taslak projeyi hazırlatıp e, esnafın önüne koyduk. O dönemde pahalı dediler. Biz de ona istinaden e, hazinenin yeri olan yüz on dönüm üzerinde bir imar çalışmasına başladık. E, yüz on dönümün şu an imar çalışması bitti. Ticari alanlar, küçük esnaf bazında ve büyük ticari alanlar, yani yatırımcı bazında da yerlerimiz, parselasyonumuz hemen hemen bitti. Onları da biz vatandaşımıza sunacağız. Hem oradan daha ucuza gelecek, hem de daha geniş bir arazide işte gale, otogalerilerden tutun, tekstil, ne bileyim sirke işletmelerine varıncaya kadar hepsinin orada olabileceği farklı boyutlarda geniş iki bin beş yüz üç bin metrekarelik parseller de bıraktık biz orada yüz on dönüm üzerinde. Bekillimizin ihtiyacı olan küçük sanayi sitesini biz e, Bekillimizin esnafına sunduk. Resmi işlemleri bitti. Birileri biz şunu yapacağız, bunu yapacağız diyor da yani biz demiyoruz. Biz yaptıklarımızı gösteriyoruz. Biz bitirdik. İmarını, her şeyini bitirdik. Vatandaşın önüne de koyduk. Onları da göstereceğiz onlara.
Teşekkür ederim. Buradan seçmenlere son olarak neler söylemek istersiniz?
Valla biz Bekilli için çalıştık ki bütün mahallelerimize dokunduk. Dokunmadığımız hiçbir mahallemiz yok. Elbette yüzde yüz hiçbir şeyi bitiremezsiniz ama şunu bilsinler ki mahallelerin ihtiyaçlarının yüzde yetmişini biz tamamladık. Bundan sonra da eksikleri tamamlayacağız. Bizi tercih ederlerse biz geçmişte ne yaptıysak onu yapmaya devam edeceğiz. Bekilli'ye e, bu süreçte biz bu işte öğrendik, onu da bilsinler. Daha fazla katkımız olacak ki e, mantıklı düşünürlerse e, bizden daha fazla katkı yapabilecek e, diğer adayların olduğunu düşünmüyoruz açıkçası. Herkes kendini benimser. Yani biz Bekilli'ye daha iyi hizmet edeceğiz. Bu da yaptıklarımız da bunun teminatı.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılar diliyorum.